Hadi bakalım. Arabayı yavaşlayın, geliyorum ben. Yalamıyor, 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 dur, yalamıyor. Yavaş, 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 yavaş. Çıkarma, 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 çıkarma. Tamam, ha.
Allah kahretmesin sizi. Kaçma, kaçma. Oğlum. Kaçma, kaçma. Dur, dur. Kaçma.
Ee, bu bizim yüzyıllardan beri gelen bir geleneğimiz. Biz bunu her düğünde yaparız. Arkadaşlarımızdan da Allah razı olsun. Onlar da bizi yalnız bırakmadılar. Hep birlikte yedik, içtik, eğlendik. Onlara da çok teşekkür ederim.
Bugün neler oldu? Senin kafanda böyle yumurtalar kırıldı, unlar serildi. Biraz
Evet, bu bizim adetimiz e, yumurta kırma, un serpme, işte saksı kırma, toprağını toplama falan. Bu yüzyıllardan beri gelen bir gelenek. Biz de köyün gençleri olarak bu geleneği devam ettiriyoruz.
her düğünde böyle şeyler oluyor mu?
Genellikle oluyor. Genellikle oluyor.
Peki bekar arkadaşlar onlar evlendiği zaman sen de yapacak mısın aynısını?
Daha fazlasını yapacağım. Onlar da buradan çok sevgiler, saygılar yani.
Evet, geçmişten günümüze kadar hani böyle geçmişte de böyle oluyordu. Bugün de devam ettirdik biz bunu. Atalarımızdan gelen geleni. Damada biraz işkence çektirdik. Biraz yıkadık. Kafasında yumurta kırdık. Hmm. Leğenin içine oturtturduk. El arabasında gezdirdik. Çektiği çileden evliliği rahat olsun diye çektiği çileyi aklında bulundurması için.
Peki peki sen de bekarsın. Bu evlenirken sen de bunların aynısını yaşayacak mısın?
Evet, evet, evet.
Bugün mutluyuz, huzurluyuz. Arkadaşımız evleniyor, dünya evine giriyor. Darısı bizim başımıza inşallah. Gayet eğlenceli oldu. Hiç taşkınlık olmadı vesaire. Bunlar eskiden gelen geleneklerimiz, göreneklerimiz. Biz bunları devam ettiriyoruz. Devam ettirmeye de çalışıyoruz. Eğlenceli ve güzel geçti. Şu anda ne güzel giyindirdi arkadaşımızı. Gelin almaya gideceğiz.
Peki Onur'un yerine ilerleyen zamanda sen de olacaksın. O zaman neler olacak?
Bana da her türlü e, işkenceyi yapabilirler. Benim için hiç problem yok. Bunlar güzel şeyler.